Merhaba, bugün sizlere 2021 birinci aşama 19. soruyu çözeceğim. Başlayayım o zaman. Şimdi yüksek bir binanın tepesinden birbirlerine zıt yönde V1 ve V2 hızlarıyla cisimler fırlatılıyormuş. Tamam işte ben de burada binayı çizdim. V1, V2'yi gösterdim. Bunlar işte 3 aşağı 5 yukarı şu kesikli çizgilerle gösterdiğim şekilde ilerleyecekler. Belli bir süre sonra işte şu noktada soldaki cismin hızı V1 üssü olsun. Sağdaki cismin hızı da şu noktada V2 üssü olsun. Şimdi bunların yani bu iki vektör arasındaki açı 90 dereceymiş. İşte V1 üssü ve V2 üssü vektörlerinin, hız vektörlerinin. Onu da sağ tarafta çizeyim. Şöyle. Çok kötü çizdim. 90 dereceymiş. Şu V1 üssü, bu V2 üssü. Normalde bunların üstlerine böyle bir şöyle çizgi falan da koymam lazım da onu yani şu an gerek yok bence yani. Hani anlaşılıyor zaten neyin ne oldu. Şimdi bu iki vektörü ben x ve y bileşenlerindeki hızlarına yani göre yazacağım. Yani x ve y bileşenlerine ayıracağım bu iki vektöründe. Böylece hani şu 90 dereceyi de kullanabileceğiz. Onu da göreceksiniz birazdan. Şu şekilde şöyle yapayım. Şimdi yatayda bunlara etki eden bir kuvvet olmadığından dolayı yatay hızlar korunacak. Ondan dolayı V1 üssünün x bileşeni V1 olacak. V2 üssünde V2 olacak. Aynı yerçekimi ivmesi altında da aynı sürede dikeyde hareket ettiklerinden dolayı dikey hızları da birbirine eşit olacak. Onda V3 diyeyim. Şöyle. O zaman Öklit'ten V3'ü hemen V1 ve V2 cinsinden yazabilirim. V1, V2 eşittir V3'ün karesi olur. V1 üstünde Pisagor'dan ya da yine Öklit'ten yazabilirsiniz ama hani Pisagor'dan yazayım. V1'in karesi artı V1, V2, V1, V2, V3'ün karesi, yani şurada gösteriyorum zaten. Yani V1 kare artı V3 kare eşittir V üssü kare. Onun yerine V1, V2 yazıyorum. V1 üssünün karesi. V2 için de aynısını yapacağım. V2'nin karesi artı V1, V2 eşittir V2 üssünün karesi. Şimdi V1 üssün karesi bölü V2 üssün karesi, biz V1 üssü bölü V2 üssüyü biliyoruz. Kök 3'müş. Bunun karesi 3 olur. O zaman şu iki denklemi oranlayacağım. Şu iki denklemi oranlayacağım. Birbirine böleceğim. V1 parantezine alayım üst tarafı. V1 V1 artı V2 bölü V2 V1 artı V2 eşittir 3'müş. Tamam, şunlar zaten birbirine eşit. V1 bölü V2 eşittir 3'müş. V1 bölü V2 eşittir 3 ise yatayda aldıkları yataydaki hızları hiçbir zaman değişmiyor demiştim. Çünkü yatayda onları etkileyen bir kuvvet yoktu. O zaman bir t süre geçsin. Şunu da şöyle yazayım da V1 eşittir 3 V2'ymiş. T süre sonra V1 hızıyla atılan cismin aldığı yol ne olur? V1 çarpı T olur. Yatayda aldığı yol. V2 hızıyla atılan cismin de V2 çarpı T olur. V1 3 V2 eşitti. 3 V2 çarpı T eşittir x1. İşte V2 çarpı T eşittir x2. Bunları birbirine bölersek de x1 bölü x2 eşittir 3 olur. Cevap ne oluyor? C oluyor.